Hayatımda oynadığım en boş oyunlardan biriyle karşı karşıyayım şu an abi. 700 liralık kocaman bir boşlukla bakışıyorum. Bakın ben Sonic hater bir insan da değilim. Sonic çocukluğumdan beri gerek NES oyun konsolumda gerek PC tarafında browser üzerinden oynanan oyunlarıyla gerek mağazada satılan oyunlarıyla hep oynadığım, animasyonlarını seyrettiğim, sevdiğim bir marka. Çocukluğumun maskotu, günümün eğlencelerinden biriydi. Hatta hiç unutmam, ağlıya ağlıya NES üzerinde kasetini aramıştım kaç tane CD'cide, kasetçide ya, çok iyi hatırlıyorum. Ama bu oyun devasa bir boşluk lan. Boşluktan kastım da öyle kocaman bir açık dünya yapmışlar, içini doldurmamışlar falan değil ha. Tamam o da var ama tek odak bu değil. Hacı oyunun baştan sona her aşaması bomboş ya. Şahsen ben açık dünyası boş olup da hikaye tarafında büyük başarı yakalayan çok oyun oynadım. Özellikle Square Enix oyunları bu konuda zirvededir. JRPG denildiğinde akla ilk gelen markalardan biri Square Enix. Favori JRPG oyunlarında hep bu marka çatısı altından çıkar. Örneğin Final Fantasy 15 ve Nier Automata gibi oyunlara baktığımızda da durum bu. Devasa bir açık dünya vardır ama içi bomboştur bu oyunlarda. Fakat aksiyonları, hikayeleri, müzikleri, karakter altyapıları falan böyle dolu doludur, zengindir, zevk alırsın, tatmin olursun oyunları oynarken. Ama abi Sonic Frontiers'ta ne bir hikaye, ne bir alt metin, ne bir amaç, ne bir çizgi, ne bir farklılık, ne de bir görev sistemi var. Ya bu saydığım şeyler elbette ki oyunda yer alıyor da böyle var gibi hissettirtmeye çalışmışlar. Yani yok desen yeridir. Abi şimdi Sonic Frontiers açık dünya bir Sonic oyunu. Tema Sonic olduğunda da oyundaki ilk ana mekanik koşu mekaniği oluyor. Çünkü Sonic hızlı koşan bir kirpi. Onu hızlı koşmasıyla tanıyoruz hepimiz. Açık dünyaya odaklandığımızda da geçmişteki Sonic oyunlarından aşina olduğumuz tüm parkur yapıları olduğu gibi Frontiers'a aktarılırken duvarda yürüyebilmeye tutunma gibi ekstra mekaniklerle süslemişler burayı. Fakat yan etkinlikler, ekstra görevler, açık dünya sürprizleri gibi arayışlara girdiğimizde elimiz boş bir şekilde koşmaya devam ediyoruz. Bak dışarıdan baktığımızda bir anda karşımıza çıkan devasa bosslar, keşfettikçe büyüyen bir harita, challenge'lar barındıran kuleler, bu challenge'ları tamamlayınca aldığımız anahtarlarla açılan elmas kapsülleri, bulmacalar falan var oyunda. Sen de ilk bakışta diyorsun ki ha bu oyun bana farklı şeyler vaat ediyor, oynanış anlamında farklı şeyler beni bekliyor. Ama öyle bir şey yok. Abi oyundaki en büyük amacımız getir götür yapmak. Ha burada da şey gelmesin aklınıza, mesela Death Stranding vardı, onun da 6 saati getir götür yapıyorduk ama sonra oyun bomba bir oyuna dönüşüyordu, açılıyordu falan, öyle bir şey yok. Şimdi şu kırmızı kulelerden başlayayım önce. Abi bu kuleler oyun boyunca karşılaştığımız bossları ya da mini bossları alt ettiğimizde elde ettiğimiz gear ismi verilen çarklarla aktif edilebiliyor. İşte kimisi bana 2 çark getir açılayım diyor, kimisi 3 çark getir diyor, kimisi 5 çark getir diyor. İlerledikçe çarkların sayısı artıyor elbette ki. Ana hikayede ilerleyeyim diyorsun, bana kalp topla getir diyor NPC'ler. Karakterleri güçlendireyim diyorsun, bana dikenli kalp ya da savunma küresi getir diyorlar. Elmas kapsüllerini açayım diyorsun, bu da anahtar istiyor. Yani oyunda birilerine ya da objelere bir şeyler vermeden, bir şeyler götürmeden bir şey elde edemiyorsun. Hadi bossları kestin, çarkları topladın, kuleyi aktif ettin. E abi sonrası da acayip boktan bir hal alıyor. Bu kuleler şu elmas kapsüllerini açmamız için gereken anahtarları veriyorlar bize. Anahtarları almak içinse kulenin tüm challenge'larını tamamlamamız lazım. Ama sıkıntı şu, oyundaki tüm kuleler aynı challenge'ları yapmamızı istiyor. Mesela ilk kule diyor ki chapter'ı normal bitir, chapter'ı S rankı ile bitir, chapter'da 150 ring topla, chapter'daki tüm kırmızı yıldız ringlerini topla.
Challenge'ların iyi tarafı tek seferde 2-3 challenge'ı birden yapma şansın da var. Kötü olan tarafı ise acayip sıkıcı level designlarını chapter challenge'ları birbirine zıt düştüğünde tekrar tekrar oynaman gerektiği. En lanet tarafı ise iş sadece tek bir kuleyi tekrar tekrar aynı şeyleri yapıp tamamlamakla bitmiyor yani. Bitse yine iyi. Sen gidip başka bir kule aktif ediyorsun, oyun bu sefer aynı maddeleri başka bir chapter design'ında istiyor senden. Tamam Allah var, her farklı chapter'ın içindeki level design'ı aynı değil de olay aynı, aynı şeyi yapıyorsun. Yani challenge'lar bile aynı. Abi bari challenge'ların türünü değiştirseydiniz ya, o kadar sıkıldım ki aynı chapter'ları baştan baştan tekrar tekrar oynamaktan böyle midem kalktı. E dedim madem hal böyle, açık dünya oyunu, başka bir şeyler vardır, başka bir şey yapayım. Ana hikayeye odaklanmak istedim. Belki bu noktada başarılıdır oyun, hikaye beni alır götürür, o noktada deneyim iyidir dedim de burası da fıs lan. Oyun oyuncuya net bir hikaye vermiyor. Anlatılmak istenen bir şeyler var evet ama anlatma şekli o kadar basit ve uğraşılmamış duruyor ki ne bir merak uyandırıcı nokta, ne bir sürükleyici macera, ne bir itekleyici hareket. Hiçbir şey yok. Tamam abi sorun değil, belki başları böyledir, ilerleyeyim biraz, bir şeyler belki düzelir, oyun kendine gelir diyorsun. Ama dediğine pişman oluyorsun. İlerleyiş şekli şu: NPC diyor ki bana şu kadar kalp topla getir. Gidiyorsun oradan buradan buluyorsun, açık dünyada gezerken şekil şukul çizerken kalp buluyorsun. Bu kalpleri NPC'ye götürüyorsun. NPC 2-3 bir şey söylüyor, sonra gel benle diyor. Başka bir yere götürüyor seni, devam etmek için hafızamı geri getirecek tokenları toplamalıyız diyor. Hoppala paşam Ankara keşan kalp toplamaya devam ediyorsun. O arada açık dünyada dolaşırken görev içinde görev aldığımızı fakat bunların yan görev olmadığını, yani ana hikayede birden çok görevi aynı anda alabildiğimizi fark ettim. Başka bir NPC gördüm ama o da kalp topla diyor. Bir de bu kalpler var ya, bazen şekil çizerken falan da çıkıyor ha. Bir ara şöyle acaba kötü şeyler çizebiliyor muyuz ya, böyle ayıp şeyler yapabiliyor muyuz diye bir denedim. Onlar da yapılıyormuş ama işin odak noktası bu değil. Ben bu yeteneğini kullanıp şekil çize çize rastgele kalp attığını fark ettim oyunun bana. Ulan madem böyle bir şey var, ben sabaha kadar şekil çizeyim. Ben mal mıyım açık dünyada bir oraya bir buraya bir şuraya gideceğim. Oturayım şekil çizeyim, resim çizeyim. Tamam öyle her şekil sonrası atmıyor sürekli kalbi de rastgele atıyor işte. Durum bu olunca da oyun seni açık dünyayı keşfetmeye itmiyor ki lan. Abi mantıksız mı konuşuyorum? Oturduğum yerden bu kadar kolaysa kalp toplamak, karakteri güçlendirmeye yarayan materyalleri toplamak, ring çıkarmak, exp kazanmak. Yani her şey bu kadar basitse ben mal mıyım haritanın bir ucundan bir ucuna koşacağım yani deli mi dürttü beni? Ya ağzımı bozuyorum, özür dilerim de bari şu kodumun kulelerini alaydınız. Her birinin içine kalp ödülü, anahtar gibi şeyleri saklasaydınız, challenge'ları da ona göre değiştirseydiniz. Oyun en azından burada bir amaç güdüldüğünü fark ettirseydi oyuncuya ya da şekil çizince ana hikayeye etki edecek şeyi rastgele vermek yerine karakterin 25 kalp isteğini 7-8 civarına düşürün. Buna göre ekstra event, görev veya aksiyon sekansları koyun. Karakter boss kestiğinde, bulmaca çözdüğünde ya da bir halt yediğinde ana hikayede ilerleyebileceğini anlayıp haritanın sağında solunda bir şeyler bulmaya çalışsın. Yanlış mıyım abi?
Oyunun bulmacaları da hiç uğraşılmamış gibi hissettirdi bana. İşte birinde diyor ki busla bulmacaların çevresini kapla. Birinde diyor ki ayağını yerden kesmeden ya da bastığın yere tekrar basmadan mavi yanan karelere bas. Birinde diyor ki en tepedeki kuleye çık. Yani olay bu mu? Ulan dedim madem burası da kötü, bir aksiyon tarafına gideyim ya. Bir oyunda her şey kötü olamaz. Belki orası iyidir. Belki orası beni eğlendirir. Belki bu yüzden biraz şu oyunu oynama isteği uyanır içimde. Tek umudum oyunun bu noktada beni yakalamasıydı. Şimdi oyunda yetenekler bölümü var. İşte uzaktan saldırı, yakından saldırı, havadan saldırı gibi aksiyon mekanikleri bulunuyor oyunun. Tamam, buraya bakınca oldukça yenilikçi bir Sonic oyunu bu. Çünkü daha önceki Sonic oyunlarını ele aldığımızda aksiyon tarafı sadece işaretlenmiş noktaya hızlıca uçmaktan, oraya zıplamaktan geçiyordu ve bunu hem platform hem de aksiyonda aynı şekilde kullanıyorduk. Frontiers'da da bu var. Zaten Sonic olunca konu bu Sonic için vazgeçilmez bir mekanik ama işin iyi tarafı karakter bununla sınırlı kalmamış. Yetenekleri geliştirebiliyor, bu esnada daha yeni saldırı şekilleri edinebiliyoruz ama burası da oyuncuyu mutlu etmeye yetmiyor ne yazık ki. Birbirini tekrar eden bossların, düşmanların, mutların etrafında boss'la dön, savunmasını zayıflat, ister yakından ister uzaktan gir. Olay bu. Benim şu arkasından yol açan ve takip edip saldırdığımız boss çok ilgimi çekmişti. Sonra ben oyunda bundan 5-6 tane üst üste kesince bir işkillenmeye başladım. Hacı beni kurtarmasını beklediğim taraf da çok sıkıcıydı. Böyle çok tekrara düşüyordu. Yenilikçi değildi. Deneyim farksızdı. Devasa boss'unun da mini boss'un da etrafında çemberle savunmasını kırıp vuruyorduk. Ufakları zaten klasik zıpla ve üzerine atla mekaniğiyle tek atıp öldürebiliyoruz. Oraya değinmiyorum bile. Abi sonra ben hiç huyum olmayan iki tane hareketi yapma gafletinde bulundum. Önce oyun hikaye tarafında bana hiçbir şey sunmadığı ve hiçbir his yaratmadığı için oyunun hikaye tarafına internetten bakayım dedim. Dediğim gibi bomboş bir hikayesi varmış. Aksiyon sekanslarına bakayım dedim. Oyunun ikinci saatinde ne yaşıyorsam 12. saatinde de aynı bokun lacivertinin olduğunu gördüm. Burası da tahmin ettiğim gibi bomboş devam ediyormuş. Platformlarda 2 saat boyunca ne gördüysem aynen devam etmiş. Her şey oyunun devamında da birebir aynı. Bulmacalarda öyle 3-5 mini değişiklik var ama bu da gözümde 700 liralık bir oyun yapmıyor Sonic Frontiers'ı. Bak şimdi sen acayip lineer, çizgisel bir oyun olursun. Bütün mekaniklerin oyunun başından sonuna kadar aynıdır ama çok tatminkar bir aksiyon ya da acayip zengin ve hislerle dolu bir hikayen vardır. O zaman benim gözümde oynamaya değer bir oyun olursun. Ya da açık dünya barındırıyorsundur. Açık dünya bomboştur ama içeriğin kuvvetlidir. Aksiyonun, hikayen, müziklerin, atmosferin kalitelidir. Yine oynamaya değersin. Hani bitirmeye değer misin tartışırım ama oturur 10 saatimi veririm en az sana. Aksiyonun hiç yoktur. Hikaye anlatma öyle aman aman bir çaba sarf etmemişsindir ama dünyanı gezmek, keşfetmek, dinlemek, içinde kaybolmak o kadar güzeldir ki. Abi ben seni yine sıkılmadan oynarım. Hadi sıkılacaksan bile öyle kolay kolay sıkılmam. Bayağı bir oynarım yani seni. Ama sen bana hiçbir şey veremiyorsan abi. Ne bir açık dünya, ne bir aksiyon, ne bir hikaye, ne bir görev, ne bir çeşitlilik. Sadece koş başka bir bok yeme diyorsan ben de girerim Steam'e. İade talebinde bulunur. 2-3 saat çayımı kahvemi içer. İadem onaylanınca senin defterini kapatırım. Benim için Sonic Frontiers Sonic oyunlarına çeşitlilik getirmeye çalışırken kendi türünün en boş oyunu olmuş abi. Devasa, kocaman, hızlı ve bomboş bir oyun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.